Evet, şu an aa, tarih şeyine doğru gidiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Burada liseden mezun olabilmen için, hani bizim için de dahil oluyor. Bir böyle anayasa sınavı gibi bir şey var. Siyasi sistem işte Amerika'nın. Onun sınavına girmen gerekiyor. yüz soru üzerinden altmış altmış veya yüksek yapman lazım geçmek için. İstediğin kadar alabiliyorsun ama sınavı tekrarlayabiliyorsun. Aa, hani bu öyle bir sınav ki Amerika vatandaşı olmak istesen de bu sınavı alıyorsun yani. Bunu diyor, bunu geçemezsen Amerika vatandaşı olamazsın diyor. Her lisedeki kişiler de alıyor. Şimdi ben ona gidiyorum. Aldıktan sonra da bir tepki videosu yapacağım. Bakalım artık. Tekte geçecek miyiz? yüz mü alacağız? Batıracak mıyız? Hiçbir fikrim yok. Aa, hafiften de bir zaten burnum akıyor. Aa, ondan tam çalışamadım. Ama dersi iyi dinledim ya ben. Bilmiyorum, seviyorum tarihi. Ona zaten çok çalışmayacaktım ama dün neredeyse hiç çalışamadım. Yani isteğim yoktu. Evet, şu an aa, Constitution test bitti. Yani aslında biteli bir saat oldu da. Şimdi yaklaşık otuz dakikada yüz soru çözmüşüm. Constitution testi bitirmişim yani neredeyse otuz dakika gibi bir şeyle. Sonra cevaplarıma falan geri bakayım dedim. Hani ne, ne kadar yapabildim. Sonra aa, şey yaparken verdim testi. Adam geçmişsin dedi ama şey yaptı böyle, hani okey falan yaptı. Hani herkes teste devam ettiği için çok yorgunum. Biraz da hastayım. Ondan konuşmak zor. Az önce de gym'den çıktık zaten. Öldüm. Neyse. Sınıf hala çözmeye devam ettiği için adam sessiz bir şekilde söyledi notumu. yüz üzerinden kaç soruyu doğru içeri. Ben seksen sekiz algıladım. Host aileme yazmış işte seksen sekiz almış, alıp geçmişim dedim. Sonra host annem e-okul gibi bir şey var burada. Oraya bakmış, doksan sekiz almışım aslında. İki soru kaçırmışım. O da nazar boncuğu olsun. Öyle. Amerikanların Constitution te- ah, testini tokatladım. Öyle büyük ihtimal Türkiye hükümet... Aa, konuşamıyorum. Türkiye hükümeti hakkında bu kadar fazla şey bilmiyorumdur bu arada. Çok ciddiyim. Ama şu an tam bir Amerikan gibi bütün Amerikan hükümetini biliyorum.